Merhabalar Ali Fuat Hocam, merhaba Nur Hocam, hoş geldiniz.
İyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum. Hemen Nur Hocam sizinle başlayalım. Şimdi Kılıçdaroğlu diyor ki ben böyle bir şey demedim. Böyle bir şey demediğini söylemesine rağmen Tanju Özcan neden böyle bir açıklama, böyle bir e, sosyal medya hesabı üzerinden paylaşım yapma gereği duydu? Dahası bu neye, kime hizmet eder ve C H P sözcüsünün dediği gibi. Şimdi C H P sözcüsü diyor ki Kemal Kılıçdaroğlu ben bunu demedim dediği halde yapılan açıklamalar iyi niyetli açıklamalar değil diyor. O zaman Tanju Özcan'ın niyeti de mi iyi değil?
E tabii Helin Hanım, e, ben bu konu gündeme düşünce bu sürecin nereden başladığını, özellikle Tanju Özcan'ın bu e, tweet'i atarken nereye referans aldığını bir araştırdım. E, tabii e, kaynağını, e, tabii gazeteci Vedat Erener'in e, önceki gün, dün gece yapmış olduğu bir açıklamada hadiseyi çok detaylıca anlattı aslında.
Hı hı.
E, biliyorsunuz Ümit Özdağ geçtiğimiz günlerde Kemal Kılıçdaroğlu'nun işte elli tane sadık milletvekili olduğunu açıklamasını duyuyor. Ve tabii bunun bir haber değeri olduğunu düşünerek Sayın Kılıçdaroğlu'nu arıyor ve bir randevu talep ediyor. Eş zamanlı Ankara'ya gidiyor ve birebir bir görüşme gerçekleştiriyorlar Vedat Erener Bey'le. Ve bu görüşmede de yine yanlarında e, Kemal Kılıçdaroğlu ve Vedat Bey'in yanında bir Alevi dedesi Ali Bey olduğu eşlik ettiğini iletti. Yani şahitli bir görüşme aslında.
Evet.
Ve ilk görüşmenin, hadisenin başlangıcı işte siyaseti bırakıyor musunuz diye soruluyor Kılıçdaroğlu'na. Hayır tabii ki buradayım diyor ofisini göstererek. Ardından e, bu gündeme düşen bu önemli konunun işte Ümit Özdağ'ın e, hakkınızda elli tane milletvekili bana sadıktır açıklamasını söylüyor. E, evet doğrudur, böyle bir şey var mı? İki kez sorduğunu iletiyor ve hatta yanında şahidi olduğunu da söylüyor. Yani bu konuşmanın gerçek bir görüşme olduğunu, bir gazeteci etik değerler üzerinden şahidim yanımda olduğu üstüne hala Kemal Kılıçdaroğlu bu açıklamayı reddetse de aslında e, hadisenin gerçek olduğunu dün yine tekrar vurguladı Vedat Bey. Tabii e, Cumhuriyet Halk Partisi'nde bu görüşmeyle ilgili çok önemli detaylar da var. Aslında konu açılmışken bir iki başlığı iletmek isterim bu görüşmede gerçekleşen sorulan soruları. Özellikle Meral Akşener'in e, Genel Baş, e, Cumhurbaşkanı adayı olması için ilk talebin e, Meral Akşener'den geldiğini, hatta e, bir gazeteci ar- aracılığıyla bu talebin kendisine iletildiğini de...
Hı hı. Ona bu konuyla alakalı değilse ona birazdan girelim mi? O da başlıklarım arasında var çünkü size sormak istediğim.
Tamam. Tamam.
Çünkü Murat İde'nin de bu konuda bir açıklaması oldu dün katıldığı bir televizyon yayınında.
Evet.
Yani orada da evet ha, oraya o zaman dönelim.
O zaman o açıklamayı yaparken oraya dönelim. Referans çünkü buradan geliyor.
Aynen oraya öyle dönelim çünkü orada da akla şu geliyor. E bunca zaman niye sustunuz da şimdi çıktınız konuştunuz? Üzerinden geçmiş bir yıl.
Evet.
Ona birazdan gelelim ama bu e, dediğinizden şunu anlıyorum Nur Hocam. Yani Vedat Yenerer yaptığı röportajda verdiği o bilgilerin arkasında Kemal Kılıçdaroğlu e, elli tane milletvekilinin C H P'de kendisine sadık olduğunu kendisine söylediğini Altını çiziyor. Yani burada bir yanlış anlaşılma yok.
Kesinlikle, yani bu hayır, kesinlikle resmi bir görüşme, yüz yüze bir görüşme, fotoğrafları da hatta paylaşılmış. Hatta Vedat Bey Bozkurt pozu verebilir miyiz demişler, yapmayalım.
Evet.
Yani çok detaylıca bir görüşme olan bir görüşme ve yanlarında da bir şahit var. Dolayısıyla şunu diyebilirdi dedik Kemal Kılıçdaroğlu. Bizim yanımızda bir şahit var, öyle bir şey demedim efendim demedi. Ben diyorum dedi. Dolayısıyla bu sürecin ardından hemen e, Cumhuriyet Halk Partisi Deniz Yücel'in yaptığı açıklamada Tanju Özkan, yani Tanju Özcan'a karşı aslında bir e, yine cezai müeyyidenin karşılaşacağını bekle, beklenen bir açıklama yaptı. Bu açıklamanın da tabii e, Cumhuriyet Halk Partisi'nde Tanju Özcan'ın şimdiye kadar yapmış olduğu e, yerel, aslında bir yerel yönetici olarak gözlemlesek de Cumhuriyet Halk Partisi'nde sivrilen yaptığı hareketlerle, açıklamalarla, kamuoyuna paylaştığı görüntülerle genelde yerel yönetimlerde yaptığı hizmetlerden ziyade Cumhuriyet Halk Partisi'nde böyle e, içeride böyle bir yaramaz çocuk edasıyla e, gündemi karıştıran ve toparlayan bir aslında bir yerel yöneticisi.
Hı hı.
Dolayısıyla da Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendilerince yeni yönetim ya da işte değişim mottosuyla çıkan bu yeni yönetim, değişen genel başkanla beraber bu süreci de açıkçası böyle bu, bu tip konularla gündemde tutmalarını arzu etmiyorlar ki Deniz Bey hemen bu açıklamanın ardından çok sert bir dille Tanju Özcan'ı eleştirdi ama yine yenilemekte fayda var. Vedat Bey bu görüşmenin, bu açıklamanın gerçek olduğunu söyledi. Ha, bu konuşmada ve bu açıklamada bana bakarsın, yani benim tarafımda değerlendirdim, etik tarafında sadık milletvekili olabilir.
Şunu bir de netleştirmek istiyorum Nur Hocam. Şimdi Vedat Bey dün bunu katıldığı televizyon programında mı bu sözlerin arkasında durdu? Çünkü ben bu açıklamalardan bu yana sosyal medya hesabını kendisinin bakıyorum.
Evet, dün akşam.
Ve sosyal medya hesabından evet bu haberi hala tweet yani hala X'ten paylaşmış olarak görünüyor. Ama Kemal Kılıçdaroğlu'nun ben böyle bir şey söylemedim sözlerine karşılık olarak sosyal medyada bir cevabı yok. Yani hayır böyle böyle dediğiniz gibi bir cevap, yazılı bir cevap görmedim. Bunu bir televizyon kanalında söyledi o halde.
Evet, televizyon programında dün söyledi. Yani bunu itiraz etmesi ve bunu gece gece yayınlanan bir programda, bir, bir kanalda, televizyon kanalında canlı yayınlanan, dün gece yayınlanan bir programda bunu paylaştı. Ben de izledim. Hani yakinen de takip ettiğim için doğruluk payı yüzde yüz.
Hı hı.
Dolayısıyla e, taraflar ortada, e, söyleyenler ortada. Ben tabii ki siyasi etik açısından, yani bir genel başkan, önceki dönem genel başkanının ve ta, yatırım yaptığı, daha doğrusu yolda beraber eğer bir dava, bir ideoloji, bir hizmet, bir genel başkanlık varsa ekibinizin size sadık olması ya da işte e, vefakar olması, bunlar ola, olağan şeyler, insani şeyler.
Evet.
Sadakat kötü bir şey değildir Helin Hanım.
Hı hı.
Yani bu açıklamaların bir beis göremiyorum. Yani işte elli milletvekili bana sadakatli, işte siz eski genel başkan olarak size sada- sadakatlerini arz edebilirler.
Ama kurultay öncesi çok şaibeli bir açıklama değil mi? Yani tüzük kurultayı seçimli kurultaya dönebilir iddiaları varken bu biraz böyle hani göz korkutan bir açıklamada olmaz mı? elli milletvekili bana sadık sözleri.
E şöyle de ben e, bayram sürecinde ben bu konuyu gündeme getirmiştim. Hatta dört T V ekranlarında da paylaşmıştım. E, Ankara'da aldım. Ben normalde bir kulis e, gazetecisi değilim. Olmadığım için bunu çok doğru bulmuyorum.
Biliyorum, biliyorum.
Ve size de e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun bir genel başkanlık hazırlığında olduğunu ben dile getirmiştim. Hatta Türkiye ilk bizimle de duymuştu bu haberi.
Hı hı.
Size de paylaşmıştık. Şimdi bunlar hazırlıklarının ön göstergeleri yani Kemal Kılıçdaroğlu. Çünkü Vedat Bey yine dedi, dedi ki başka bir siyasi parti kuracak mısınız? Hayır, onu da kurmayacağına göre tekrar Cumhuriyet Halk Partisi üzerinde belli planlarının, belli işte çünkü geçtiğimiz kurultayın hala yinelemekte fayda var.
Evet.
Kendince bir haksızlığa ya da işte hançerleme sonucu başa baş giden bir yarıştı. Bunu da unutmayalım Helin Hanım. Yani oradaki delegelerin dönüşümü, paylaşımı son dakika belli delegelerin değişimiyle Kemal Kılıçdaroğlu'nun hala oyunda olduğunu Cumhuriyet Halk Partisi de farkında.
Hı hı. Peki. Hı hı.
Ee, biz hep diyorduk yani yazın biraz daha siyaset sakinleşir diyorduk ama yazın sıcak su siyasete de vurmuş durumda.
Yok. Peki şimdi Ali Fuat Hocam, Kılıçdaroğlu tweette bir de diyor ki, e, gerçi artık e, isim de X ama dilimiz o kadar tweet demeye alışmış ki. E, <laughs> evet şöyle diyor aynı zamanda, C H P yönetimine de aslında burada bir sinyal çakıyor Kemal Kılıçdaroğlu. Saygısızlığa, edepsizliğe, arsızlığı, arsızlığa ne ben ne Cumhuriyet Halk Partisi müsaade eder diyor. Ardından da C H P sözcüsünden Deniz Yücel'den açıklama geldi. Kılıçdaroğlu'na yönelik eleştirinin sınırlarını aşan kırıcı ve rencide edici ifadeler kullanılmasına üzülerek tanıklık ettik. Meseleyi partimizin yetkili kurullarında değerlendireceğiz. Şimdi nasıl bir karar çıkmasını bekliyorsunuz burada? Yani bu zamana kadar Özgür Özel'i gördük. Hep Kemal Kılıçdaroğlu'na dair dengeli bir politika izledi. İşte Erdoğan'ı ziyareti öncesinde Kemal Kılıçdaroğlu'nu ziyaret eder. Erdoğan'la görüşür, ardından bilgilendirmek için gider. Hani kırmamaya, o e, nezaketten çıkmamaya Kemal Bey özelinde dikkat ettiğini biliyoruz. Eski genel başkan olduğu için. Ama şöyle de bir ayrıntı var. E, Kemal Kılıçdaroğlu'nun kendisine kendisine yönelik diyeyim, otobüsün üzerinden attığı koltuktan sonra Tanju Özcan'ı partiden ihraç yolunu açan da Kemal Kılıçdaroğlu'ydu. Ama partiye geri dönmesinin yolunu açan da Özgür Özel'di. E şimdi böylesi kaotik bir ortamda C H P'den nasıl bir karar çıkabilir? Özgür Özel nasıl bir tavır takınabilir? Az önce duydunuz Nur Hoca'yı da Vedat Yenerer röportajının arkasındaymış.
Evet Helin Hanım, şimdi e, Kılıçdaroğlu'nun bunu belirtmesi ve böyle bir şeyin olması gayet normal karşılanmalıdır. Çünkü e, o kurultay sürecini hatırlayalım. E, buradaki milletvekili, daha doğrusu seçimleri hatırlayalım. on dört yirmi sekiz Mayıs, o parlamento seçimlerinde on dört Mayıs'ta Listeleri hazırlayan kimdi?
Hı hı.
Kılıçdaroğlu'ydu. Yani hatta elli vekilin bile olması bana göre az. elli vekilin bile sadık kalması bana göre az. Çünkü listeyi hazırlayan Kılıçdaroğlu'ydu. E, Kılıçdaroğlu da o dönem içerisinde delegeleri de hakimiyetinden bahsetmiştik. Her ne kadar e, daha sonra yapılan kurultayda kıl payı bir şekilde delegeleri kaptırdıysa da e, o dönem içerisinde genel başkan olarak e, C H P'nin tüzüğü gereği e, yazılan delegeler, e, o listeler, il ilçe kongreleri, yapılan kongrelerdeki e, seçilen delegelerin hepsinin e, Kılıçdaroğlu'nun e, Kılıçdaroğlu'na yakın isimler tarafından belirlendiğini de düşünürsek e, böyle bir durumda elli milletvekilinin olması gayet normal, e, e, olağan bir durum ve ben hatta bunu az buluyorum. Biraz önce dediğim gibi Kılıçdaroğlu'nun seçtiği isimlerin elli tanesinin kaldıysa bu, bu da oldukça az bir durum. Ama bunu tutup da Tanju Özcan'ın e, bu şekilde e, bir siyasi malzeme olarak kullanması ve sert açıklamalar yapması, e, yani bu konuda da biraz benim eleştirim var aslında.
Hı hı.
Eski bir genel başkan iki bin on dokuz yılında, iki bin on sekiz iki bin on dokuzda e, kendisinin Muharrem İnce ile e, bir kurultay hazırlığı yaptığı dönemde Kılıçdaroğlu muhalifi olarak, e, ardından yine iki bin on dokuz iki bin on sekizde bunu yaptı. iki bin on dokuzda e, Kılıçdaroğlu'nun e, bunu göz ardı ederek Tanju Özcan'ı Bolu Belediye Başkanı adayı gösterdiğine göre, yani Muharrem İnce yanında saf tutmasına rağmen yine iki bin on dokuz Belediye Başkanı seçimlerinde Bolu'dan aday göstermesine rağmen e, Kılıçdaroğlu'nun e, bu şekildeki açıklamasının ardından kendisinin böyle bir açıklama yapması, sert bir açıklama yapması, e, ben bunu yanlış buluyorum.
Hı hı.
Nasıl ki Tanju Özcan'ın e, Bolu Belediye Başkanlığı'nda e, yerel seçimlerde meclis üyelerine, muhtemel e, oradaki C H P'li meclis üyelerine acaba Tanju Özcan'ın e, bilgisi dışından mı yazıldı? Bunu da bilmek gerekiyor. Kendisinin onayı olmadan oradaki isimler yazıldı mı? Oradaki isimler kendisine sadık mı değil mi? Ya bu siyaseten olağan şeyler.
Hı hı.
Şimdi hiç kimse e, bir partide, bir dernekte, bir vakıfta yönetimi oynuyorsa, iktidar mücadelesi yapıyorsa mutlaka delegelerini ya da diğer isimleri kendisine yakın isimlerden seçecektir. Bu gayet normal olandır. İşte örnek veriyorum. Bolu Belediyesi'ndeki e, belediye meclis üyelerinden, C H P'li üyelerden kaç tanesi Tanju Özcan'a sadıktır, kaç tanesi değildir?
Hı hı.
Bunların isimleri belirlenirken Tanju Özcan'ın önünden kaç tanesi onun onayından geçmiştir, kaç tanesine kendisinin haberi yoktur. E buna da cevap verirse o zaman iş daha da büyüyecektir. Yani C H P açısından. Dolayısıyla ben burada e, ki tartışmayı Tanju Özcan açısından yersiz buluyorum. E, burada e, eski bir genel başkana karşı yapmış olduğu bu açıklamayı e, aslında yapmaması gereken, e, normal Rutin işlerinin dışında bir faaliyet olarak görüyorum.
Hı hı.
Cumhuriyet Halk Partisi de mutlaka yetkili organlardan Kılıçdaroğlu'nun eski genel başkan olması sıfatıyla kendisine karşı yapılan bu hareketi sözcüsünde yapmış olduğu açıklamayla yetkili kurumlarla görüşecektir. Ama sert bir karar çıkar mı? E, buna da e, bunu da tahmin etmiyorum. Sizin dediğiniz gibi Özgür Özel denge siyaseti gidiyor. E, çok e, akıllı bir siyaset izliyor parti içerisinde bana göre.
Hı hı.
E, ve burada da e, işte Kılıçdaroğlu'nu küstürmeyecek, Tanju Özcan'ı da kırmayacak bir karar çıkacaktır. O da belki de uyarı olabilir. E, mutlaka konuşmuştur Özgür Özel e, Tanju Özcan'la telefonla, onu bilemiyoruz tabii ama yetkili kurumlarla görüşülüp e, kurul sonrasında açıklanan kararda Bolu Belediye Başkanı'nın bu konuda uyarıldığıyla ilgili bir e, ha, biz de haber duyabiliriz, bir açıklama duyabiliriz diye düşünüyorum ben. Daha sert bir şey olacağını düşünmüyorum. Dediğim gibi Özgür Özel de bu dengeyi bildiği için, Kılıçdaroğlu dengesini bildiği için partideki şu anda e, yani onun seçmiş olduğu, dele, belirlemiş olduğu delegeler, onun yazmış olduğu listeye koyduğu milletvekilleriyle beraber çalıştığını bildiği için de bir denge siyaseti yürüterek Kılıçdaroğlu'nu da bu konuda dengede tutmak isteyecektir diye düşünüyorum ben.
Hı hı. Hı hı. Peki. Peki şimdi e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun Vedat Yenerer'e verdiği o röportajda az önce e, Sayın Aktay'ın da böyle bir değindiği, birazdan o konuya değiniriz dediğim meseleye gelelim. E, şimdi Kemal Kılıçdaroğlu orada diyor ki işte Elif Çakır geldi gazeteci. E, Akşener'in benim aday olmamı istediğini ve kabul edersem destekleyeceği mesajını iletti. Süreç aslında diyor benim adaylık sürecim böyle başladı. Ama hatırlatalım izleyicilerimize de e, Meral Akşener masadan niye kalkmıştı? Kemal Kılıçdaroğlu aday olduğu için kalkmıştı. Hatırlayalım o gün verilen fotoğrafı. Sonra geri döndürüldüğünde e, yüzünün asık olduğu o anları Meral Akşener'in, bunlar bile konuşulmuştu. E, Akşener'in eski basın danışmanı Murat İde'nin de dün bir açıklaması oldu bir canlı yayında. Dedi ki Sayın Akşener Kılıçdaroğlu'nun niyetini ölçtü. Akşener Kılıçdaroğlu'nun aday olmasını engellemekten öte Kemal Bey aday olsun, Ekrem Bey ve Mansur Bey aday olmasın diye yürüdü. Bunun için uğraştı diyor. Şimdi ortada böyle bir tablo varken e, Sayın Aktay, yani Meral Akşener o zaman vakti zamanında bundan bir sene önce Kemal Kılıçdaroğlu aday oldu diye e, ortalığı yangın yerine çevirmişken, sonra o masaya dönmüşken, tüm bunlar yaşanmışken e, o zaman neden susuldu da şimdi bir yıl sonra şimdi konuşuluyor? Şimdi konuşulmasının sebebi nedir, ne olabilir sizce?
E, tabii gündemde Helin Hanım, özellikle son günlerde bu açıklamaların tesadüf mü yoksa ardı sıra farklı kesimlerden benzer açıklamaların gelmesi e, zamanlama açısından hepimizi tabii ki düşündürüyor. Çünkü Meral Akşener geçtiğimiz e, seçim öncesi işte hür ve müstakil girme kararı sonrası dedi ya, ben bu kararın arkasındayım. Sonuç ne olursa olsun siyasetin S'sini bile almayacağım diyerek kurultayda işte genel başkan da olmadı genel başkan ve genel başkan değişti.
Hı hı.
Sonrasında Sayın Cumhurbaşkanı bir ziyaret etti. Ve tabii herkes e, Kılıçdaroğlu gibi Meral Akşener'in de siyasette ne yapacağını, hamlelerini bekliyor. Tabii Sayın Eden'in yapmış olduğu açıklama şu açıdan manidar. Bu açıklamaların neden bugün yapıldığı, bu açıklamaları bugün bilmenin Türk kamuoyuna ne gibi faydası olacak ya da taraflara ne gibi zararı. E, bu isimlerin özellikle Meral Akşener'in siyasi geçmişine, kronolojik dönemlendirmesine baktığımızda hep böyle hadiseleri genelde istikrarlı, uzun vadeli bir e, istikamette istikrar derler ya, bir istikametiniz olmalı ve istikrarlı bir şekilde gitmeniz gerekiyor.
Hı hı.
Meral Akşener maalesef bu istikrarı gösteremeyen siyasi liderlerden. Halbuki ben de bir kadın, hepimiz için bir kadın siyasi liderin olması Türkiye'de çok değerli bir şey ama e, uzun vadede oradaki liderliği bırakıp farklı bir yere geçmesi, bu açıklamaların üstüne üstüne gelmesi, halbuki biz o dönemde Akşener'e ne dedik? Kılıçdaroğlu zorla demek ki Cumhurbaşkanı olmak istiyor ve orada bir zorluğa uğruyor. Halbuki şimdi yapılan açıklamalar, işte Sayın Kılıçdaroğlu'nun da işte bana gelen gazeteci aracılığıyla gelen bu teklifte Meral Akşener'den bu teklifin geliyor oluşu aslında o masanın gerçekten tamamen bir oyun, bir e, o dönemde de yine Sayın Cumhurbaşkanı ve Sayın Devlet Bahçeli'nin tanımlamalarıyla bir adeta bir kumar masası, beş benzemeyenin birbirine içine geçtiği bir aslında toplumsal açıdan baktığımızda farklı görüşlerin bir masada oturması değerliydi ama hedefin, amacın, maksadın ne millet ne Türkiye Cumhuriyeti Devleti olmadığını, herkesin bir koltuk savaşı ve siyasi ikbal peşinde koştuğunu tabii ki hepimiz bu süreçlerde tanıklık ettik.
Hı hı. Hı hı.
De bu açıklamaların bugün birçok için, birçok kişi için artık bir anlamı ifade etmiyor. Çünkü siyaset arenasında göstermiş oldukları bu tutarsızlıklar e, siyasette, özellikle Türkiye'de son yıllarda yaşanan iç siyasetteki bu karışıklık ve kamuoyundaki anlaşmazlıklar çok fazla bir karşılığı olmayacaktır Helin Hanım.
Peki. Hı hı. Peki Ali Fuat Hocam, siz ne dersiniz? Bugüne kadar neden herkes sustu da şimdi çıkıp aslında Meral Akşener bana işte e, aday ol diye aracı gönderdi. Danışmanı çıkıp Kemal Kılıçdaroğlu'nu yokladı, aday olup olmayacağını e, açıklamalarını yapıyor. Yani bu bir tesadüf mü? Ve şimdi bunları söylemenin kime, neye, nasıl bir faydası olabilir? Nasıl bir beklenti getirisiyle e, bu, bu açıklamalar yapılıyor olabilir?
Evet Helin Hanım, e, yani hakikaten o dönemi hatırlıyorum. Ya, o dönem içerisinde altılı masa kuruldu, yapılan açıklamalar, e, seçim süreci.
Hı hı.
E, hiç e, konuştuk da onlar üzerinde de çok konuştuk. Ama her zaman için şunu söyledik. Masayı kurduranlar var, e, masanın kurulması için talimat verenler var ve masada oturanlar var. Buradaki konuşmaların daha çok konuşulacaktır. Belki de burada yapılan görüşmeler ileriki dönemlerde işte bugünkü yapılan açıklamaların ardından belki de gelecek yıllarda, günlerde çok farklı açıklamalar duyacağız.
Hı hı.
Her birine farklı açıklamalar duyacağız. Ve siyasi tarih belki de bunları çok ayrıntılı bir şekilde yazacak ama en doğrusunu bana göre iki liderin oturup bir açık oturumda neler konuşulduğunu açıklamaları, konuşmaları gerekiyor karşılıklı. Çünkü hakikaten bir tarafta bir gazeteci bir şey diyor, öbür tarafta öbürü bir şey diyor. Yok partinin genel kurulundaki işte e, genel başkan yardımcıları geldi diyor.
Hı hı.
Daha önceki açıklamalar da bu şekildeydi. E, ama sonuç itibariyle burada Sayın Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı adaylığı var. Siz masada önemli bir aktörsünüz. Sayın Akşener için konuşuyorum. E, siz bunu aslında diretseniz elinizdeki e, çeşitli verileri varsa var olduğunu söylüyor. E, hakikaten masada net bir şekilde masaya koysanız, olmaz deseniz acaba Kılıçdaroğlu ne diyecek?
Hı hı.
Acaba siz e, Kılıçdaroğlu'nun e, bu e, e, daha doğrusu toplumda ekonomik gidişten tutun da e, iktisadi durumdan, çeşitli durumlardan e, oluşan atmosferden aday kim olursa olsun kazanabiliriz düşüncesine sahip olarak mı ilk başta Kılıçdaroğlu'na sesinizi çıkarmadınız? Böyle bir durum mu vardı? Yoksa elinizde hakikaten kazanamayacağına dair bilgiler vardı da bunları masada net bir şekilde masaya koymadınız mı?
Hı hı.
Yani o kadar çok soru var ki e, bunları konuşmak bile şu anda e, bana göre gelecek dönemlerdeki yapılacak açıklamaların karşısında boşa düşmek gibi gelecek. Çünkü e, bugün konuşuyoruz, ertesi gün farklı açıklamalar geliyor. Bugünkü yaptığımız yorumlar yarın için boşa çıkıyor. Çünkü o kadar farklı açıklamalar geliyor, o kadar farklı e, konular konuşulmuş ki, o kadar farklı isimler, farklı şeyler söylüyor ki bizler de net bir yorum yapamıyoruz. Ama işin net olanı şu, bu masa bir şekilde kurdurulmuş, aktörler oturtulmuş. Bunlar yirmi sekiz Şubat'tan başlayarak çeşitli kaç toplantı yaptılar?
Peki.
Bayağı bir toplantı yaptılar.
Hı hı.
Her toplantıda bir şeyler konuşmuşlar.
Ortaya hiçbir şey çıkmamış.
Peki.
Cumhurbaşkanı adaylığı belli olacak. Son güne gelinmiş.
Hı hı.
Daha hemen hemen aday belli değil ama biz e, işte iktidar olursak program üzerinden konuşacağız. Ama hangi program, kim iktidar olacak? Bir kere iktidar olacak ismi belirlenmemişler.
Evet.
Seçime girecek isim belirlenmiş. Böyle bir durumda yaşamıştık diyebilirim.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Siyaset bilimci akademisyen doçent doktor Ali Fuat Gökçe ve siyasal iletişimci Nur Tuğba Aktay bizimle birlikteydi. Kendilerine teşekkür ediyorum.